Göksel çok gaz veriyor ya.
Çok gaz veriyor ve o motor üç yüz. O motor üç yüz.
Zaten şuradan ben birle geliyor, ikiyle geldi dedim ben ona. İkiyle yürüyor motor, birle patenaj.
Tatlı tatlı yürür.
Hadi.
Ee, bak şuraya geliyorsun. Direkt vurabilirsen süper. Ama tutmazsa dönüp sol yapacağım.
Zeki.
Allah.
Ön lastiği sol dize kat. Doğru yukarı sür. Önü zaten gelir şeye.